Evet, başlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz başlayabilirsiniz.
Yes.
Could you please evaluate the match?
Good evening.
Not just No. Not just please.
Sen ben de yeter.
Good evening. I want to thank Besiktas for the game. A fair sports with good sportsmanship. Thanks for the stay in Istanbul, very nice city. I think yeah, we begin the game good. We had a little bit problem in our defense, but in the attack we played with good tempo and could come to good chances when we were patient. But the first half, it was also our problem in the defense in the first half was that Besiktas was playing very patient and good with line play, but we managed to stop that, minimize that when the game got further on. We also kept Nincevic out of the game for the most of the time. I think my team fought well. Kasper Hvidt was good in the goal. The defense was up and down in the periods, very good, but then came some bad periods. But that's how it is. And I think we managed to score from our chances, and also when we get the 7 or 8 goal ahead in second half, Besiktas scores some fast goals that made the game to -4. But I think we get the timeout and we reorganized our game with the 4-2 play in the attack, and that made us some air for the rest of the game.
Tabii çok uzun konuştu. Öncelikle İstanbul'da çok güzel ağırlandıklarını, çok fair play bir hava içerisinde de o maçın oynandığını söylüyor. İlk yarıda biraz tutuk başladıklarını, defansı performansından çok da tatmin olmuş gibi değildi. Kasper Hvidt kalecisi özellikle iyi bir oyun ortaya koydu. Onun altını çizdi. Bir ara 7-8 tane golü üst üste bulduklarını söyledi ve o da açıkçası maçın kopmasını sağlayan unsurdu dedi. Genel olarak, özet olarak böyle söyleyebiliriz. Müfit Hocam, siz neler söylemek istersiniz maçla ilgili?
Maçı ilk önce herkesin bayramını kutluyorum. İlk önce rakibimize congratulations kutluyorum, tebrik ediyorum yendikleri için. Hangi takımla oynadığımızın ve rakibimizin gücünü bilerek oynamaya çalıştık. Özellikle ilk yarı iyi savunma yapıp basit goller bulmaya çalıştık. Ve goller de bulduk.
We know the power of the rivals. For the first half, we just want to have some fast break goals, and we did it.
Bizim en büyük sorunumuz Avrupa'da hücum problemi. Eğer iyi savunma yapıp basit goller bulamazsak yerleşik hücumda gerçekten sorun yaşıyoruz Türk hentbolu olarak.
Our problem is in attack. We should find more fast break goals.
Özellikle ikinci yarı yorgunluk başladıktan sonra rotasyonumuz da sınırlı olduğundan dolayı, yorgunluktan dolayı çok basit hatalar ve erken atışlar kullanmaya başladık.
Especially of the second half, we feel the tiredness and we yani burayı geçiyoruz. Evet hocam, siz buyurun.
Kaleci de tabii bu yorgunluktan yapılan kötü atışları gerçekten iyi bir kaleciydi. Rahat kurtardı ve biz basit goller almaya başladık bunun sonucunda. Özellikle tabii böyle takımlara 5 tane ya da 4 tane 7 metre kaçırırsanız tabii ki skor kaçınılmaz oluyor. Ama biz rakibimizin gücünü bilerek mücadele ettik. Seyir zevkli güzel bir maç olduğuna inanıyorum. Oynadıkça, tecrübelendikçe bu ligde çok daha farklı olacağımızı düşünüyorum. Rakibimizi tekrar kutluyorum.
Erwin, what is your comments about the match?
<clears throat> I think that Kolding have better team, better players with more experience, with they have more budget. Still, we have our chances at the last, I think, 5 minutes. We were in only 5 goals less. But we miss in attack. We had early shoots and they pop, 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 and then they get 9 goals again.
Bizden daha iyi bir takımları var. Daha fazla bütçe ayırıyorlar. Ve çok kolay gol buldular bize karşı.
And I think, yeah, we miss 5, 7 meters. So yeah, that makes a lot.
5 tane 7 metre kaçırdık.
Still, we are still happy because our defense was quite good and our attitude is positive, and we want to keep growing to the next match.
Oyunumuzun pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla 7 metre kaçırdık ama defansta iyi işler yaptığımızda eklememiz lazım.
That's all.
What is your comment about the match, Ersin?
I think it's a great match, great atmosphere. We play against actually a good team. Stand good in their defense, and we have a little bit problems sometimes in the game, especially in the second half. But when Aaron said that we get a timeout, and we actually have the control in the last minutes of the game.
Maçın güzel bir atmosferde, güzel bir seyirci önünde oynandığını söyleyebiliriz. Zaman zaman defansta problemler yaşadık ama molayı aldıktan sonra özellikle son saniyelere doğru da oyunun kontrolünü ele geçirdik. Any question?
Yeah, the spectators sing all the time. That's great for the sports.
Since you've beaten Flensburg with 14 goals, did your objective change in the group or you just stick with the same objective?
I think one game when Flensburg is coming back from this World Championship for club teams, have some problems at the moment. We know before the game that we can win them, but with 14 goals, what was unbelievable. But we know that we can play good and we are growing as a team because we had a lot of injured players when we were starting up this season. But now we are getting more and more, growing more and more together. So we think we will, if everybody stay without injuries, we will get better as the season goes on. But also the other teams, I think. But we are still looking on this, trying to come to the next level in the Champions League. Last year we were among the 16 best. Now we are aiming for the next level. And in the group, thank to get this next level, you have to be one top three in the group. One of the three.
Bir üst tura hedefliyoruz. Üst tura da çıkabilmek için zaten en az ilk üçte olmamız gerekiyor. Flensburg'u yenebileceğimizi biliyorduk dedi. Ozan, sen de söylediklerinden belki küçük bir parça aktarabilirsin.
Yani grupta
Yani hedeflerinin genel anlamda değişmediğini aktardı.
yani Flensburg'u 14 farkla yendikten sonra grupta herhangi bir hedef değişikliği oldu mu diye sordum ama kendisi henüz o seviyede olmadıklarını, özellikle sakatların döndükten sonra daha iyi bir takım haline gelebileceklerini söyledi.
Evet. Sorunuz?
Müftü Hoca'ya. Hocam ilk yarıda 2-3 farka indi.
Evet.
İkinci yarıda 20-16'da 4 farkı kadar indi ama ondan sonra bir panik mi başladı takımda?
Panikten ziyade demin de söylediğim gibi yorgunluk kaynaklı ve rotasyonumuzun az olmasından kaynaklı. Çünkü yorgunlukta karar verme ve düzgün atış yapabilme zorlaşıyor biliyorsunuz. Temposu yüksek bir maç. Hücum savunma oynayan devamlı bir grup var ve bu grubu çok değiştirme şansım olamadı. Bundan kaynaklı hatalar oldu. Yani sonuçta bir şut kullanacaksınız ama bu şutlar tabii ki yorgunluk kaynaklı. Çok etkili olmadı. Kaleci de karşınızda dünyanın en iyi kalecilerinden. Bu tip kaleciler atış yaparken de mutlaka biraz dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
But yeah, I'm still not sure about the question.
Tamam. Yani
It's just focusing.
Yeah, focus. Yeah.
bu atmosferde golleri atmak tabii kolay değil. Oyunumuza konsantre oluyoruz minvalinde genel anlamda böyle bir açıklaması var Lasse'nin. Bazen zaman zaman tribünleri birbirimizi duymakta bile güçlük çekiyorduk. İyi bir atmosfer vardı diyor. Any question?
Ben sorayım.
Hocam buyurun.
I want to ask a different question. What do you think before you came to Istanbul? What did you find after the match?
You came first time to Istanbul and you challenge first time with Turkish handball team. Right?
It's the first time I'm here for a handball match, but I think Kolding, the team called the old team Kolding was have been in Ankara, I think, for some years ago.
True?
But I think Istanbul looks a very nice city. That maybe I will come here again later as with my wife, <laughs> maybe.
Second match.
But I think we did not know what to expect. I think Beşiktaş played very good in the qualification group against Haslum and Constanta, and then they lost with was it 9 goals in block? So we did not know they have some qualities in the team, and we didn't know if the hall is going to be full or 10,000 or 5,000, how it would be. So it was a lot of questions, but that I think motivated us or made us focused. So I think a good experience to come to Istanbul.
Yes.
Ne beklememiz gerektiğini çok iyi bilmiyorduk aslında. Haslum ve Köstence maçlarını izlemiştik. Oradan biraz fikir edinmiştik. Orlen Vista Blok maçı da aynı şekilde diyor. Salonun atmosferinde de çok fazla bilgimiz yoktu. Aslında Kolding buraya daha önce gelmişti ama kendisinde ilk gelişiymiş. Bundan sonra belki karısıyla gelmeyi de düşünüyormuş.
Thank you.
Bunun öyle bir açıklaması var.
Bir de Müftü Hoca'ya bir sorumuz olabilir mi? Süper. Müftü Hocam, salon Sinan Erdem ama bundan sonraki salon İzmit'teki spor salonu olacak. Bu seyirci, atmosfer olarak sizi nasıl etkiler?
Şimdi şöyle, burada eğer organizasyonlar olmasaydı bütün maçlarımızın yapılma yeri İstanbul olacaktı ama organizasyonlar bir yıl önceden planlandığı için maalesef ki İstanbul'daki maçlarımızı bu maçtan sonra İzmit'te oynayacağız. Tabii ki fark edecek ama Beşiktaş seyircisi inanın her yere geliyor, her yerde sizi destekliyor. İnandıkları bir takım var. Biz de onlara yakışır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İleride de daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Çünkü her seferinde bir adım ileri gitmek için çaba sarf ediyoruz. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Söyleyecekleriniz varsa.
Congratulations.
Thank you.
Teşekkürler.